Merhaba arkadaşlar. Baktım ki Clash Royale çok izlenmiş. Yani demek ki çok fazla kişi görebiliyor. Ve Clash Royale yayınladıktan sonra, yani videoyu size verdikten sonra <laughs> söyleyelim, verdikten sonra diyeceğim ama işte videoyu size verdikten sonra, yani YouTube'a yayınladıktan sonra söyleyebildim. Bir baktım ki bir tane abone gelmiş. Artık o Clash Royale'den mi geldi? Bir akrabam gördü de o mesajları geldi. Abone mi oldu bilmem. Vallahi ben o videodan sonra mı gelmiş ona bakarım. O videodan sonra gelmişse %50,5 ihtimalle <laughs> 50,5 ihtimalle o videodan gelmiştir. Neyse devam edelim. Bakalım daha kaç tane kart gelecek sandıktan. İkiymiş tam. Çok uğraşmayacağız. Koleksiyona gir. Bunu geliştiririz. İşlerinden geçeriz. Tamam, o zaman ilk savaşımıza başlıyoruz. Bu savaşta rakibini sonuçluyoruz. Benden bir kupa fazlası var. Bunu hemen bitiriyoruz. Bunlara bir tane de bombacı uçuyor. Aman deve saldırın. Deve saldırın. Karı döv şunu. Aa. Alo canım benim. Ne sana lan? Bu goblin kulübesi niye hiçbir şey yapmıyor lan? Hadi. Mesela şimdi ihtimale karşıdan alalım. Tamam. Aman. Devi yollayalım, yıksın direkt abi. Ben bundan mantıklı bir taktik görmedim. Arkadaşlar bombacı atıyorsun, tüm düşmanları yok ediyor. Yani goblinler bunlar. Düşmanlarımız. Orada bombacı Valkyrie gibi güçlü düşmanlar bir şey yapamıyor. Yani güçlü düşman diyorum çünkü ben daha 400 kupa falanım yani. Benim için güçlü bir düşman. Sesimi de bir tık kısalım, daha iyi duyun beni. Bakın şimdi bu kralı yok edecek parça. He. Şunu koyalım, oyalasın. Kazandık. O devi de yok ettiler. Hani mini Pekka yenemese bile iskeletler gelip yok edecekti yani. Bana 30 kupa geliyor. O adamdan da büyük ihtimalle kupa gidiyor. Tekrar oynayalım şuradan.
Sonra işte bak bu adamdan bir kupa olarak öndeyim. Ama yetenek olarak önde miyim? İki tarafı da güçlü yapmanız lazım. Bak şimdi ya. Bomba şu tarafa git. Şuraya git kanka. Hayır, öldü adam. O zaman al. Bende de var. Yani iki tane koyarım, direkt öldürsün. Çok mantıklı. Onlar ve ondan genelde gerideyiz ama olsun. Olsun. Hadi mini Pekka öldü, tamam. Buradan sonrası daha zor. Koy şunu. Hayır, yıkmazsın. Yıkmazsın. Yıkmazsın sakın. Aman aman yıkmazsın. Bombacıyı alalım bak, bunlar direkt yok ediyor. Bombacı iskeletleri uğraşmadan yok ediyor abi. Hayır. Hayır. Mezar taşı. Az o zaman mezar taşı vs mezar taşı. <gasps> Ama bununki 5 level. Neyse, benim okçum var. Bunun da bombacısı var. Benim goblin kulübem var. İyi bir karşılaştırma oldu. Bunun bombacısı var. Falan filan. İşte şimdi geldik Zurna'nın zor dediği yere. Ha tamam, gelmişiz. Bence bekleyelim bak şimdi. O beni yapmamı bekleyecek. Ben onu bekleyeceğim. Bir süre bekleyeceğiz yani. <laughs> Hadi. Hadi bir tane daha dolsun da yok edeyim şunu. Yo hok. Yo hok. Şimdi bittin işte. Ha, oraya öyle bir ordu yolladım ki. Bunu yenene bin şahit yani. Yendi lan. <laughs> O kadar da iyi değilmiş. Mini Pekka. Bir devi yok etmek için en iyi seçim. Bu mecu. Hayır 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 hayır. Eyvah, ondan durunca gerideyiz. Ya alırsınız ya. Kaç tane iskelet varsınız o ya orada. Hadi. Allah'tan 2 kat iksir var. Hayır, 15 saniyede ben bunları alamam. Bombacı. Bombacı geldi. Bombacılar. Mini Pekka'lar. Askerler. Hayır, oraya değil. Hayır, ilk defa kaybedeceğim. Kaybettim. Ya durum olarak öndeydik de işte. 15 kupa mı gitti?
Herhalde 3 kulemi de yıksaydı 45 kupa gidecekti. Bu mantıktan bakarsak. Hadi bakalım ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor. 1200 altın. Altından bol bir şey yok zaten abi ya. Neyse. Tekrar dönelim savaşımıza. Kral Kulesi 417'lik bak. Benle aynı adam geldi. Hadi bakalım bekleyelim şimdi. Esselam. Öndeyiz. İyiyiz. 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 Dev yok edersek iyiyiz. Değil. İyi değil. Saldırın. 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 Ama aldık. Yani gerideyiz ama <laughs> kralın kulesinin canı bizden daha fazla. <gasps> Oo, silahşor. Silahşör. Şor yok. İki iksir mi? İki iksir mi yok? O kadar fakirim. Küçükken hep bir şey yapardım biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Bakın şimdi hep şunu yapardım. <laughs> Niyeyse hep bunu yapıyorum. Böyle kulem yıkılık şeysi koyuyorum yerine. Rastgele bir tane kulede birim koyuyorum. Aa, bir işe yaramıyor. Dur. Ama bunu koyarsak işe yarar. Ve şu anda dev için en iyi çözümü yok ettik. Hem de uzun bir süre. Goblin kulübesi. Ona saldır. Bak kulübe var arkanda. Arkanda kulübe var. O daha önemli. O daha önemli. Sana saldırabiliyor çünkü. Oh! Ucu ucuna. Hadi goblinler. Aldık. İyiyiz. İyiyiz. İskeletler bir kere vurursunuz. Vuramadınız. O zaman al. Bombacı gücü. <gasps> Hayır! O da yıktı. Ha, şimdi bitti işte. Ama abi ya. Her şeyimiz aynı adamla. Yok lan benimki öndeymiş doğru. Onun 4 seviye, benim 5 seviye ya. Ah. Adamı yok etmeye gidiyoruz.
Dev. Sen bitirici vuruş yapan adamsın. Yaptık. <laughs> Dev daha gidiyor ya. Yani ben 30 kupa aldım ha. Tekrar oyna. Evet. Okuyamıyorum ki abi. Çok hızlı geçiyor sadece. Okuyamıyorum. Hayır, haksızlık. Bıdı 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 diyor sadece. Ya hayır ya, en kötü şey ya. Hayır. Ya niye hep böyle ya? Bir tur yeniyorum, bir tur yeniliyorum. Hayır, alırsın. O kadar değilsin. O kadar da değilsin. Hayır. Hayır, bomba atmasın, bomba atmasın. Neyse, ikincisini atamadım. Ama abi. Bu şuraya koyalım. Bunu burada mallık etsin. Sonra tam bunu yıktım derken mezar taşına gitsin. Bak şimdi bitti mesela. Hadi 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 hadi. Abi niye bunlar bu kadar fazla? Tek kale maç oynar gibi halimiz var ya. Her şey adamı benden daha iyi abi. Ben niye böyle adamla savaşıyorum hep? Her şey benimle aynı oluyor. Hadi her şey benden iyi oluyor ya. Goblin kulübesi. Oyalayın onu. Oyalayın onu. Oyalayın onu. Abi hayır. Mezar taşı var içinde. İçinde mezar taşı var. Sen hala kuleye saldırmaya çalışıyorsun. Neyse ilk ben yapmışım en azından. Saldırın. Ama şimdi maç bizim tarafımıza döndü işte. Ve galiba geri onun tarafına dönüyor. Hayır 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 hayır. Bir tane daha bir şey saldırırsa yok oluruz. Hayır ya, annemler geldiğini söyleme bana. Anan geldi deme bana lütfen. Oyun. Bak mezar taşı var. Hayır. Mini Pekka vur şuna. Bombacı bak bir kere patlatsan ölür adam. Buna karşı alev topunu atıyorum. Lan. Ölmedi. Silah short. Hayır mezar taşı. Ama bunlar niye hiçbir işe yaramıyor? Kulübe. Kulübe her şeydir baba. Aldık. Önce biz aldık. Kazandık. Kazandık. Kazandık.
Niye 31 verdi lan? Oğlum sen ne? Dur bir dakika ya, bugün kaçının kaçı? Evet ama oyundan çıkarsam kayıt biter, doğru. Çıkamam. Hep kaç kere gitti öyle kayıt. Dur, kaçıncı dakikasındayız kayıtın? 12. Hem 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 hem. Kullandığım bir karta bir şey gelirse abi devam ederim. Ama gerekli bir şey gelmedi. Düzgün bir şey gelmedi yani bana. Yani deve adam akıllı bir şey gelmedi. Aa dur bunu düzelteyim bari. Ya canı arttı en azından. Artık daha güçlüyüz. Artık dünyayı yok edeceğiz. Abi ben nasıl kuleyi değiştirebiliyorum? Başka şeyim yok. Değiştiremiyorum kuleleri de. Oha, saniyede bir vuruyor abi, hayırdır ha? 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 <laughs> Oha, 120 taşım var la. Para ne için vardır? Harcamak için. He. Oğlum ben taşı kullanmayacaksan bana niye veriyorsun? Oha. Ya bu niye hep bir yıldız? 2 yıldız ha, kötü bir şey demek. Oh, wow. 60 verdi. Abi kartla yapabilecek bir şey yok. Ben anlamadım. Abi ben anlamadım. Yüzün altından iyi bir şey yok. Ya buna taşla bir şey yapabiliyor muyuz? Ya 44 taşla güçlendiriyormuşuz. Seviye atladım. Çok işime yaradı. 17 seviye sandık artık daha. Evet. Kart iyi. Oha 45. Arkadaşlar ben burada videoyu bitirmekteyim. Çünkü ben olmak kardeşimin hitabesiyle gıcık, Kendi hitabemle cacık. Babamın hitabesiyle. Evet.
Yay.
Yok, babamın hitabesiyle adam <laughs> olarak videoyu kapatmaktayım. Ben videoyu kapatmakta. Siz abone olmayı unutmayın. Like da atın. Eğer böyle bu video yine çok izlenirse, like da alırsa devamları gelir. Her ne kadar içim acıya acıya çeksem de. Şaka şaka.